Nasıl durumu?
İyi. Hekimi de söyledi, toparlıyor yavaş yavaş.
Ben de Cafer Efendi'yi kontrol ettim. Endişe edecek bir durum yok.
Sağ ol. Kemankeş, sana bir şey soracağım.
Ne soracağını biliyorum. Barbaros'un benimle ne konuştuğunu merak ediyorsun.
Evet. Ne demek istedi?
Belli ki kardeşine de bir oyun oynamışlar. Bizim bir an evvel nikahlanmamız gerekiyor. Bu belalardan ancak o şekilde kurtuluruz. Mahkemeden hemen sonra nikah kıyalım.
Bence en iyisi nikahı tehir etmek.
Sen gerçekten sevdiğin için mi benimle evlenmek istiyorsun? Yoksa bu belalardan uzak durmak için mi?
Nikahımız hakkındaki düşüncelerimi sana zaten söyledim.
Peki. Peki tehir ederim. Sana verdiğim sözü tutacağım. Şahsuvar Sultan'ı mahkemeye getireceğim.